Romantik Sevgi Lavanta Bahçeleri Tekirdağ'da. Romantik Sevgi Lavanta Tarlaları Tekirdağ'da. elli dokuz Tekirdağ'da. Herkesi elli dokuz Tekirdağ'ına bekliyoruz. Lavanta sevgisine bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Bugün çok özel bir yerdeyiz. Tekirdağ'dan önemli ilçelerinden olan Muratlı ilçesine varmadan Muratlı TEKİRDAĞ yolu üzerinde çok özel bir lavanta bahçemiz var. Lavanta bahçe hem doğal güzelliği olarak çok güzel bir şey hem de sağlık yönünden çok önemli bir şey. Burada lavanta bahçesinin sorumlusu olan üretim bir kadınımız var. Burçin Hanım'la beraber olacağız.
Merhabalar, ben bahçenin sahibiyim. Bahçemiz Mil Lavanta Bahçesi. on beş dönümlük bir arazi üzerine kurulan bir lavanta bahçesi. Ee, Haziran on gibi lavantalarımızı açıyor ve yaklaşık otuz ya da kırk gün süren bir renk şöleni sağlıyor bize. Ee, lavantalardan, e, kendi ürünlerimizi elde ediyoruz. kırk gün sonra hasatını yapıyoruz, çiçekleri biçiyoruz. Kendi ürünlerimizi çıkartıp onları perakende satışa sunuyoruz. Ee, bu ger-, gördüğünüz bahçede huzur ve mutluluk bulabilirsiniz. Ee, lavantalardan hazırladığımız kendi limonatamız, gazozumuz, cheesecake gibi tatlarımız mevcut. Ee, bahçemizi ziyaret edebilirsiniz. Dediğim gibi çok kısa bir zamanı var bu mor şölenin. Ee, bu otuz gün içerisinde gelip ziyaret edersiniz.
En son ne zaman e, Burçin Hanım?
Ee, on beş Temmuz diye planlıyoruz ama tabii gidişatı güneş karar veriyor. Güneş ne kadar sıcak olursa, e, çiçekler çok çabuk grileşmeye başlıyor. O yüzden bizim de hasatını yapmamız gerekiyor ki uçucu yağlar uçup gitmesin.
Bu sırada lavantanın bize faydası ne oluyor?
Lavanta sak-, rahatlatıcı, sakinleştirici özelliği var. E, lavantayı yastığınıza damlatıp yatarsanız kaliteli uyku uyumanızı sağlıyor. R E M uykusu dediğimiz bir iki saatlik vücudumuzu dinlendiren bir, e, süre var. O sürenin kalitesini arttırıyormuş. Yapılan testler sonucunda, e, bunu görmüşler. E, sivrisineklerden sizi koruyor. E, arı sokmalarında, böcek ısırıklarında gibi durumlarda üzerine damlattığınızda tedavi edici özelliği var. Bir de yanık tedavisinde kullanılıyor. Zaten Fransız kimyager lavanta, e, esansını öyle bulmuş. Kolu yanmış ve yağın içerisine sokmuş ve bir anda bakmış ki acısı dinmiş ve yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Hücre yenileyici özelliği de var. O yüzden yanık tedavisinde de kullanılabiliyor.
Bunun yanında e, ekonomik katkısı çok yüksek olan bir ürün. Bunun ekonomik katkıları nedir? Birkaç ondan bahsedelim.
Eee, öyle söyleniyor ama maalesef pazarı yok şu anda Türkiye'de. Yani aromaterapi, eee, yağlar Türkiye pazarında daha gelişmiş değil. Biraz daha gelişmesine ihtiyaç var. Bunu deterjan sektöründe, kozmetik sektöründe kullanabiliyorsunuz. Hatta tıbbi olan versiyonu, bizim burada angustifolia kullandığımız tıbbi olanı, eee, tıbbi olarak da kullanabiliyor. İlaç sektöründe de kullanabiliyor. Ama maalesef daha pazarı oluşmuş değil Türkiye'de. O yüzden ekonomik anlamda, e, o pazarın gelişmesi gerekiyor.
Bunun yanında gıda sektöründe dondurmada kullanılıyormuş.
Evet, dondurmada kullanılıyor.
Ve içecek kısımlar falan.
Evet, eee, la-, lavant, aynen, hani lavanta gazozu var. Biz kendimiz lavanta şurubu hazırlatıyoruz çiçeklerimizden. Limon, limonatamız var. Dediğim gibi gazozumuz var. Biz değişik deneyimler yaptık. Cheesecake yaptık, kurabiye yaptık.
Oo.
Değişik tatlarla insanları buluşturmaya çalışıyoruz.
Özellikle kadınlarımıza, genç kızlarımıza çok iyi hitap ediyorsunuz o zaman.
Evet, ben zaten burada çalışan, bu tarlayı temizleyen kadınlarla çalışıyoruz. Burada kadın, e, ya-, kişiler yardımcı oluyorlar bana. Biz hep birlikte kadın gücünü kullanmaya çalışıyoruz burada.
Evet arkadaşlar, TEKİRDAĞ halkı, Trakya, Türkiye Cumhuriyeti üreten kadınlara sahip çıkalım, üreten kadını destekleyelim.
Evet, her zaman.
Son olarak e, kaç saat kaçta açıyor, kaçta kapanıyor?
E, on buçukta sabahları açıyoruz. Saat sekiz gibi akşam kapatıyoruz.
Ama sekiz çok erken, biraz dokuz olsa.
E, biz işte sabah on buçuktan sekize kadar ayakta kaldığımız için burada bizim de artık şeyim, enerjimiz kalmıyor. O yüzden sekiz gibi.
Ama bayram için ne olur dokuz olsun be bayram için.
Yani gelen, gelenleri geri çevirmek istemiyoruz.
Heh.
Yine süremiz biraz uzuyor, aşıyor ama yani sekiz buçuk diyoruz. İnsanları çıkartana kadar uzun sürüyor.
Evet, Kırmızı Elma sıfır beş için Burçin Hanım dokuza kadar sizi bekliyor ama sekizden önce burada olun efendim.
<chuckles>
Ailece bekliyoruz efendim.
Evet, evet.
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı Burçin Hanım?
Yani mor şöleni kaçırmasınlar diyorum. Çok kısa sürüyor. Bu güzelliği görmek isterlerse en kısa zamanda bahçemize bekliyoruz.
Önünüzde saygıyla eğiliyoruz efendim. Üreten bir kadın olduğun için.
Çok teşekkür ederim.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın bir kadını olduğun için teşekkür ederiz. Üretmeye ve çalışmaya devam edin. Kırmızı Elma sıfır beş olarak devamlı sizin yanınızdayız.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz biz de.
Teşekkür ederim. Size hayırlı işler, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Emeğinize, yüreğinize sağlık efendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun. Burası da Burçin Hanım'ın lavanta bahçesinin kafeteryası efendim. Ya gerçekten burada çok özel lezzetler var. Özel tatlar var. Tamamen lavanta doğal kalitesiyle üretilmiş çok özel lezzetler var. Soğuk ve sıcak var efendim. Herkese afiyet olsun efendim. Burası Burçin Hanım'ın lavanta bahçesi, lavanta tarlalarının giriş bölümü efendim. Hemen girişin tarlanın hemen sağ tarafında. Burada lavantanın doğal maddesiyle yapılan tıbbi ürünler var, sağlık ürünleri var. Bunlar tamamen doğal efendim. Her gönül rahatlığıyla rahatlıkla kullanabileceğiniz çok özel e, ne diyelim ürünler efendim. Bu sırada Burçin Hanım'ın yaptığı güzel hizmetler için, böyle güzel tarlası için, lavanta tarlası, bahçesi için hem kendi saksına hem ailesine hem burada çalışanlara, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel olmuş efendim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Ama buraya mutlaka gelin efendim. Böyle doğayı çok güzel olan bir yeri sakın kaçırmayınız. Teşekkürler. Burası Burçin Hanım'ın lavanta bahçesi, lavanta tarlanın giriş bölümü efendim. Hemen girişin tarlanın hemen sağ tarafında. Burada lavantanın doğal maddesiyle yapılan tıbbi ürünler var, sağlık ürünleri var. Bunlar tamamen doğal efendim. Eğer gönül rahatlığıyla rahatlıkla kullanabileceğiniz çok özel e, ne diyelim ürünler efendim. Bu sırada Burçin Hanım'ın yaptığı güzel hizmetler için, böyle güzel tarlası için, lavanta tarlası, bahçesi için hem kendi saksına hem ailesine hem burada çalışanlara, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel olmuş efendim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Ama buraya mutlaka gelin efendim. Böyle doğayı çok güzel olan bir yeri sakın kaçırmayınız. Teşekkürler.